Ben İsmail Karakuş, Ayna Halk Oyunları Gençlik ve Spor Kulübü yöneticisi. Evet, bilindiği gibi e, Ayna Halk Oyunları Gençlik ve Spor Kulübü e, Uşak'ta düzenlenen bölgesel e, ligde kulübünden çıkmış olup e, Manisa'da yapılacak olan e, müsabakalar için e, ayın altısında e, Manisa'da e, Manisa'ya gidecektir. E, bu kapsamda e, Kapaklar Spor'la e, son bir antrenman maçı, antrenman maçı olması hasebiyle e, bugün bir maç yaptı kendileriyle. E, kendilerine de e, teşekkür etmeyi e, unutmayalım bu arada.
Uzun yıllardır Kapaklar Spor e, voleybolda bölgesel ligde hizmet veriyordu. Biz bu sene Ayna Spor Kulübü olarak renk kattığımızı düşünüyoruz bu lige. En iyi şekilde ilimizi temsil edeceğiz. İnşallah üçüncü lig içinde e, kulüp yönetiminin de hedefleri var. Biz çocuklarımızın kötü alışkanlıklardan burada sahalarda mücadeleye çektiği için elimizden geleni yapıyoruz. Güzel vakit geçiriyorlar, eğleniyorlar, spor yapıyorlar ve başarıyı tadıyorlar. İnşallah ilimizi mümkün olan en yüksek seviyede temsil edip üçüncü lige kalmayı da hedefliyoruz. İnşallah bunu da başaracağız.
Ee, ben Sibel Mermer, Ayna Halk Oyunları voleybol sorumlusuyum. Biz öncelikle size çok teşekkür ederiz Kapaklar Spor Kulübü'ne, Alaaddin Karaman Bey'e çok teşekkür ederiz bugünkü hazırlık maçlarından dolayı bize destek oldukları için. Bölgesel ligde e, kişilerin, Uşak halkının bize destek çıkmasını istiyoruz. Bu konuda çok ciddi bir sıkıntılarımız var. Bizi destekleyen ya da desteklemeyen gönülden herkese çok teşekkür ederiz ve sözü Muhittin Hocama bekliyoruz çünkü biz şu anda kulübümüz adına konuşmak gerekirse kendi yağımızda kavruluyoruz diyebilirim. Ama e, tabii kendi yağımız nereye kadar yeter onu bilemiyorum. O yüzden Uşak halkını duyarlı olmaya davet ediyorum.
Ben öncelikle A R T Televizyonu'na teşekkür ediyorum. Tüm voleybol müsabakalarında A R T Televizyonu'nu bu müsabakaları izlerken görüyoruz. E, çok duyarlılar e, ve foto muhabirlere çok teşekkür ediyoruz. Başta da Alaaddin Bey'e teşekkür ediyoruz. Evet, bugün de hazırlık maçı Ayna Spor Kulübü ile Kapaklar Spor Kulübü hazırlık maçı yaptılar. E, biliyorsunuz bölgesel müsabakalarını bitirdik. Bu müsabakalara ilimizden üç takım katılmıştı. Bunların içerisinden bir tanesi birinci olacaktı. Bu da Ayna Spor Halk Oyunları ve Spor Kulübü'ydü. Kendileri buradan birinci